Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not.
Gel.
Gel belli etmeyin.
Gelme.
Aç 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 kapıyı. Hoş geldiniz.
Kimler? Kerim bak kimler geldi kimler? Eymen Yağız kimler geldi gel. Gel Kerim. Kerim burada. Selamun aleyküm.
Buraya bakın.
Yakışıklılar.
Eymen kafanı sallama.
Kerim Eymen durmuyor. Bir tek Yağız duruyor ya.
Ha.
Çocuğum ortadan ayrı.
Bu şarkıda da halay çekelim Büşra.
<laughs> Esasında anlamasın, yüreğimi dağlamasın, kalbimi.
Çok şey vuruyor oradan Güneş. Kalbini.
Talhacığım, hadi aç bakalım anneannenin hediyesini.
Ya ilk önce şunu ya çekmen lazım.
Evet. Heh, tam çekelim bunu, gel.
Ay
Tamam koy yerine, koltuğa koy.
Çıkın bakayım, çıkın çıkın çıkın. Ay bir saniye tamam dur. Korkuyorum ya.
Gitar!
Allah'ım
O nasıl bir gitar? Ya kesin gitar olduğunu biliyordum ya.
Aç bakayım.
Sivri. Açın dikkatli. Hem de kırmızı.
En sevdiğin renk.
Eskisi pembeydi.
Al bakayım.
Oğlum gitara bak. Bu kadar gitar mı ya? Ay bizim
Hadi
Güle güle kullan.
Yapma dur. Taylan şöyle bir çalmaya dene. Bizim evde bile yok. Ben nasıl salınlarını
Ay nefret ediyorum oyuncaklardan.
<laughs>
Ya dursanıza bir durun.
Tamam aşkım tamam.
Ben öbürünü takamadım daha.
Bakayım.
Evet.
İstersen onu da
Ama ne yiyorsun?
Talhacığım.
söyledim Büşra.
Gel annem.
Çocuk nerede?
He?
Gitar eşliğinde.
Sinan neredesin?
Teşekkür et, teşekkür. Kuşum ya.
Dur. Çıkarsın oğlum. Hadi doğum günü kutlu olsun de.
Ya. Nasıl ya?
Hadi sarılın.
<laughs>
Kızlar.
Ben şunu gördüm. Tamam.
Şu da Sinan Hasan.
Aşkım.
Sinan'a buna takıyorum tamam mı Büşra?
Oo!
Bir tane satranç oldu.
Sinan'a da boş geçmeyeyim. Ne, top yine yok mu?
Ay kesenize bereket ya.
Şöyle şunun üstüne tak istersen.
İki tane satranç oldu.
Evet, hem satranç hem tavla hem dama oluyor.
Evet, 3 oyun var onda.
Vay.
Süper.
Ama ben ikisini bilmiyorum ki.
Ta öğretirim ben sana.
Oğlum içine çıkmış.
Vallahi paraları şimdi yıkacağım şu.
<laughs>
Heh, doğum günü kutlu olsun Talha.
Yağız'cığım neredesin? Orada mısın anneciğim? Ya inşallah.
Tamam hadi ver, hadi ver. Şöyle kapatalım. Talha gel şöyle kapatalım. Ben nereye geldim? <laughs> Bütün kış hayalini kurduğum, aşırı özlediğim, sonunda yazlığımdayım. Allah'ım sana şükürler olsun. Ben size en son sünnet partisinde bıraktım. Sünnet partisinden sonra neler oldu bilseniz. Yani şu an size 2-2,5 hafta sonrasından sesleniyorum. Buraya gelmemiz çok çetrefilli oldu <laughs> gerçekten. Kayınvalidem hacdan geldi ve sonra çocuklar hasta oldular. Ama öyle böyle bir hastalık değil yani, hani düşmeyen 40 derece ateşlerden bahsediyorum. Gerçekten çok zorlu bir 2 hafta geçirdik. 2 hafta sürdü çünkü. Hala öksürükleri böyle tek tük devam ediyor. Ama ciğerleri temiz çıktığı için doktorumuzdan izin aldık ve kendimizi dün gece itibariyle yazlığa atmış bulunuyoruz. Tayfun bizi bıraktı ve sabah döndü. Şu an o kadar mutluyum ki yani bir aksilik olmazsa dilimi ısırayım. Siz de ısırın. <laughs> Aksilik olmazsa bir ay buradayız. İnşallah. Allah'ım inşallah. Çocuklar şu an bahçedeler. Eve girmiyorlar. Sinan zaten ipi kopmuş dana gibi. <laughs> Gerçekten bu gerçek bir tabir. İpi kopmuş dana gibi bahçede oradan oraya kendini atıyor. Annem orada şu anda. Ben bavulları yerleştirmek için yukarı çıktım aslında ama şu girişi yapmak istiyordum. Yani şu yazlık girişini gerçekten burada yapmak istiyordum. Salıncağımda yapmak <laughs> istiyordum.
Güzel bir tatil bizim olsun inşallah. Yani Temmuz bitti, Ağustos'tayız neredeyse. Temmuz'un son haftasındayız. Ve çok mutluyum. Gerçekten inanılmaz mutlu ve huzurluyum. Şu anı çok bekledim. Şöyle bir dönmek istiyorum. Ağaçlar ne kadar büyümüş biliyor musunuz? Size şimdi ben bahçeyi inince göstereyim. Yukarıdan pek anlaşılmayabilir. Biz arabayla bahçeye girdikten sonra çok şaşırdık Tayfun'la. Gece gelmiş olmamıza rağmen çok şaşırdık çünkü inanılmaz büyümüşler. Artık kapıdan bakıldığı zaman, evin kapısından bakıldığı zaman bahçe kapısı gözükmüyor. Kim geliyor gidiyor gözükmüyor. Annemle de onu konuşuyorduk şimdi. Yani böyle bir kameralı bir diyafon gerekiyor bahçe kapısına. Çünkü pat diye biri geliyor ve anlamıyoruz yani kimin geldiğini. Bahçe kapısında otomatiğimiz yok henüz çünkü. Ağaçlar inanılmaz büyümüşler. Çiçeklerimiz, zakkumlarımız çok güzel büyümüşler. Çok güzel çiçek açmışlar. Yani orman gibi olmuş burası. Tam bir bahçe, tam böyle babacığımın görmek isteyeceği gibi olmuş. O yüzden çok mutlu oldum. Hatta bir yukarıdan bir göstereyim size. Yok yok, buradan asla belli olmuyor. Şu zakkumdan biliyorsun 3 tane vardı. Hepsini göstereceğim. Koşuyor benimkiler.
Anne. Anne.
Buradayım. Yukarıdayım. <laughs> Gördü. Hadi orada oynayın anneciğim.
Gelmedi, geldi de.
Hadi getir onu bana, getir de içeyim.
O sıcak sıcak dökülecek sıcak.
Erkek çocuğunun Max kahve servisi. <laughs> Niye getirmedin bana ay Burcu'mun tepsileri?
Okulun mi?
Ay ne güzel, getirsene bana onlardan kahve Sinan. Talha sen ne yapıyorsun orada oğlum? Gel.
Gel sana da kahve ikram edeyim gel.
Gel bak Sinan şimdi bize kahve yapacak, gel.
Hı.
Gel.
Hadi. Aa, bak frisbee varmış burada.
Aa frisbee oynarız bahçede. Biraz güneş gitsin de önden. Ay Sinan getir bana hadi. Anne bir bardağı getir de servisi kaldı. <laughs> Sunumu kaldı.
Kızı koyacaktım bir bardağa.
Fark ettin, o durur mu onda? Heh, ay bak gel otur Sinan bize şimdi. Bir bakalım annem koydu bak. <laughs> Ya dedi ki çocuk bardağın içinde ne işi var onun? Getir hadi getir getir böyle yapalım. Sinan böyle yapalım. Yapıyorduk ya evde.
Sinan.
Hadi getir buradan böyle gel. Buradan böyle gelecek yolu mu bulamadı acaba? Hadi buradan böyle gel. Evet bak o yolu şaşırdı. Bak.
Çubuk kredi çubuk.
Heh. Heh, heh.
Bak bak bak. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Bak dökmeden getirdi.
Ay ben nereden gideyim?
Heh, hadi buradan da kahveyi koyalım böyle üf yap bakalım. Koy bakalım kahvelerimizi. Heh.
Abi şey de ver.
Aferin sana. Kahvehanelerde böyle doldururlar ya şu ikisini birden.
Hı.
Abi.
Evet.
Ay nasıl lezzetli bir kahve olmuş bu ya.
Abim mi?
Aha, abine de koy hadi geldi.
Abim mi? Hayır ben istemiyorum. Abi, mama.
Al elini kırma çocuğun anneciğim.
Mama mı?
Nyam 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 iç. Güzel iç.
Uzattı sana, kırma abisi. Ben de bunu alabilir miyim oğlum?
Bak nasıl içeceğini de gösteriyor ağzından yapıyor.
Değil mi?
Bitti.
Mama mı?
Ay.
Ellerine sağlık.
Bitti.
İçmezsen döver vallahi.
Ellerine sağlık yani.
Eline sağlık Sinan. Sinan.
Ne?
Bak bana çok güzel olmuş anneciğim. Eline sağlık.
Mama mı?
Evet biraz agresif.
Mama mı?
Dur kahvemin yanındaki suyumu da içeyim.
40 yıllık ev hanımı sunumuyla yapıyor.
Evet.
Mama mı?
Sıfır kibarlık.
Mama. Mama.
Artık kahve yapmaktan bıkmış.
Mama.
Gördün mü? Bak pis oldu.
Ay döktü.
Tüh pis oldu gördün mü?
Ne yapacağız şimdi? Dur, dur kaldıralım.
Konuyor. Ay.
Ay onu ne beğenerek almıştık Burcu'ya.
Oy.
Kız beğenilmez mi?
Mama.
Bu bana lazım. Ben de severim bunu.
Aa! Bu ne?
Çok sinirlenme hemen. Sıcak. Ay. Üf. Sıcak sıcak sıcak. Bakayım. Uy, kahve çok sıcak. Yandın mı? Süper oyuncu gelir. Şu süper oyuncu büyütürüm. Yandın mı oğlum?
Ay.
Bak bak.
Anne.
At.
Hadi at da gelsin.
<laughs>
Allah!
At.
Canım des. Tamam.
Nasıl ya? Niye ağladın?
Düştü ya.
Ne oldu?
At düştü diye mi ağladın?
Evet o bazı şeyler, oyuncaklar, tahtalar şeyler düşünce ağlıyor.
Aa yazık.
Acımaz acımaz anneciğim onların canı.
Acıdı mı? Acıdı mı zannetti?
Kız bir gün kitap. Dur kapatayım. Nerede? Ay kıyamam sana. Siz nereden girdiniz buraya ya? İki tane serçe. Siz nereden girdiniz buraya ya? Ay arkadaşları da şeyde. Gel ama nasıl çıkacaklar bunlar? Hadi git hadi git. Uçamıyor musunuz siz ya?
İki tane yavru serçe. Bizim çatıya nereden giriyorlar bilmiyorum. Bu kaçıncı kuş vakası. Uçamamışlar. Artık ne zaman girdiler? Biz seslerini bugün duyduk. Artık susuz kaldıkları için mi uçamadılar? Yoksa çok mu yavrular da uçamadılar? Sürekli yerde böyle çırpındılar. Ondan sonra biz de aldık. Annelerine teslim ettik. <laughs> Böyle bir örtüyle aldım onları. Kendi doğalarına kavuşturdum onları. Ondan sonra zaten çatıyı biz temizlememiştik. Annem beni bekliyordu. Biraz büyük bir alan olduğu için çatıyı temizledik. Artık akşam saat şu an 5:30 falan. Yorulduk bayağı. Bahçeye çıktık. Çocuklar şimdi Sinan uyandı. Biraz bahçede oyun oynasınlar. Biz de annemle verandaları temizleyeceğiz. Silinmesi gerekiyor burası. En nihayetinde sokak <laughs> olarak geçiyor. Ben size verandaların korkuluklarını göstermedim değil mi? Şimdi onları bir göstereyim size. Bu ön verandada korkuluk yoktu. Geçen sene biz Sinan yüzünden burada oturamamıştık. Hani düşecek diye buradan. Bu kış artık ustamıza yaptırdık. Şurası şöyle kapı gibi. İkili kapı gibi. Şöyle devam ediyor. Şöyle yan taraftan doğru devam ediyor. İnşallah arkadaki müzik size gelmiyor. Burası da böyle devam ediyor. Ve şuraya da bir tane kapı girişi koyduk. Şöyle. Bir de bu tarafa şöyle bir hazaran görüntüsü yaptırdık şöyle. Çünkü bu tarafta komşularımız var ve onların kapı girişi orada. Biz de şu daire kapısından doğru dışarı baktığımız zaman gözüküyoruz bu taraftan diye buraya da böyle bir şekilde kapattırdık. Başka yeni bir şey yok. Bahçenin zaten kaplamaları geçen sene bittikten sonra göstermiştim herhalde diye hatırlıyorum. Bir de şurada bizim küçük bir kuyumuz vardı. O kuyunun da etrafını bu şekilde taşla kaplattırdık. Üzerine de annem mermerle kapatmış. Artık bahçenin dış mekan işi bitti gibi. Sadece bahçe ışıklandırması kaldı. Onun haricinde başka bir şey yok. Sadece Burak'la bir planımız var. Bu çamların diplerine çim şekillendiriciyle şekil verip oradaki kuru otları öldürmek istiyoruz. Çünkü şuralara çim biçme makinesi giremiyor. Şuradaki otlara. Buraya makine biçemiyor. O yüzden dedik ki buradaki çimleri, çamların ve içerideki bahçenin içerisindeki ağaçların dibindeki şeyleri kurutalım. Ağacın dibinde kalan otları kurutalım. Nasıl kurutacağız? Onları zaten yaparken göstereceğim size. Burak geldiği zaman bir Bauhaus'a gideceğiz. Malzemelerimizi ben ayarladım. Neler almamız gerektiğini. Her şeyi ayarladım. Sadece gidip onları almamız kaldı. Onları alacağız ve çok güzel bir peyzaj yapacağız Burak'la. Öyle bir planımız var. Bakalım inşallah gerçekleştirebiliriz bir aksilik olmazsa. Şimdi size bahçemizdeki ağaçlarımız çok büyümüş. Onları göstermek istiyorum ya. Tekrar bir aşağıya ineceğim. Bir dakika.
Geçen seneki bahçe görüntüsünü hatırlarsanız eğer buradan bakıldığı zaman verandamız bizim çok rahatlıkla gözüküyordu. Artık gözükmüyor. Ağaçlarımız o kadar büyümüş ki böyle bakıldığı zaman biz zaten hedefimiz buydu. Buraya duvar ya da yapay çim çitle kapatmak değil, gerçek ağaçlarla büyüdüğü zaman ağaç duvar gibi yapmaktı hayalimiz. Bu çamları o yüzden dikmiştik. Şimdi çok güzel büyümüşler. Şunlar ağacımız da tekrardan büyümüş. Şu zakkumlarımıza bakar mısınız ya? Bakar mısınız zakkumlarımız ne kadar büyümüşler.
Anne.
Şu efendim anneciğim.
Az kalsın Sinan sivrisinek oturuyordu.
Ay iyi yakaladın.
Bacağına koymuştu.
Çok iyi yakaladın anneciğim.
Böyle dönüyordum ama son anda kaçtı.
Kaçıyor onlar, çok hızlılar. Ortancamızın güzelliğine bakar mısınız? Bunları budarken Burak şunu biraz <laughs> fazla budamış. Yavrum bu burada küçük kaldı. İkisi de aynı boydaydı. Bu nasıl almış başını gitmiş maşallah. Zakkum da zaten benim boyumu fazlasıyla aşmış. Söğüt ağacını annem çok istiyordu. Söğüt ağacını diktiğimizde incecik bir şeydi. Bu sene maşallah ne kadar çok yapraklanmış. Böyle buradaki çamlarımız da büyümüş ve arkaya biz kömürlük yaptırdık. Onun kapısı ve camları takılmadığı için şu an çok fazla oyalanamıyoruz orada. Buradaki her şey kapısı falan takıldığı zaman çim biçme makinesi falan da oraya girecek. Artık bu tarafta böyle temizlenmiş olacak Allah'ın izniyle.
Oradan geçmedim o yoldan.
Orası kullandığımız bir yol değil zaten. O kömürlüğü zaten o yüzden oraya yaptırdık. Kapıya bayağı çelik kapı yaptıracağız. Çünkü çim biçme makinesini falan oraya koyacağız. O yüzden şimdilik orası bekliyor. Oranın güzel bir temizlenmesi lazım. Benim bu yaz planım onun dışını falan da böyle güzel bir boyamaktı. Ama şimdi kapısı penceresi yapılmadı. Boyalar da atma olsun istemiyoruz. O yüzden bu senelik herhalde bırakacağız orayı öyle. Camını ve kapısını yaptırdıktan sonra da dış dekorasyonunu yapacağız oranın da. Ve arka tarafı tamamıyla içeri doğru boşaltacağız ve bahçemiz tertemiz pırıl pırıl olacak. Şimdi biz biraz bahçenin tadını çıkartalım. Bebişlerim de şurada, annem içeride yemek hazırlıyor. Öyle. Bugünlük de böyle geçti burada. Bir havuz falan yapacağız ama yarın hafta sonu kalabalık olur. Bir otelin havuzuna gidiyoruz biz burada. Orası kalabalık olur, artık pazartesi günü gideceğiz herhalde. Öyle. Şimdilik durum güncellemesi bu kadar efendim. Herhangi bir faaliyetimiz olursa zaten görüşürüz. Attım. Sinan sen de gol at anneciğim. At annem. Hadi gol at. Yakaladım.
Ama annem onu. Go.
Güneş geliyor, göremiyorum. Ay yakalayamadım. At anneciğim, gol at hadi gol. At bakayım. Oley. Geliyor.
Anne şuraya. Yana atsaydı yana giderdi.
Ha? Koş al. Sen de git ha. Atıyorum.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne.
Oraya atma tamam mı? Aşağıya düşerse alamayız. Tamam mı? Bu tarafa at Sinan. Buraya doğru at anneciğim.
Anne buradayım. Aa, ayağımı kırdım. Ama anne bu.
Gözüm kör oldu.
Aşağı mı?
At annem. At.
Ama anne bu.
Neden aşkım? Atıyorum.
Ah, anne. Hayır. Anne ben şurada.
Ay biraz gölge istiyorum. Gözüm acıdı. Heh, çok güzel kamufle oldun orada. <laughs> Saçların gibi oldu Talha. Bakayım. Saç gibi oldun. Atıyorum. Olmadı.
Go, go.
Gol, hadi gol yap. Sana gel diyor. Bak beraber oynayalım diyor. Üzüldü. Üzüldün mü anneciğim? Üzülme abi, senin için aldı. Bak yakaladı senin için topu.
Atma. Hayır sen manyak. At.
Gitti mi?
Ne yapsın artık?
Nereden alacaksın? Hadi al bakalım. Al bakalım anneciğim. Nereden? Kendi boyuna göre bul bir yer bakalım, in aşağıya. Heh.
Yukarıda bekliyorum. Ay.
Oradan olmaz değil mi? Çok yüksek. Bul bakalım kendi boyuna göre bir yer. Olur mu burası? Oradan gelebilirsin. Aferin sana. Aferin sana. Ay çok yoruldu ya. Gol. Hadi at bakalım. Aferin, koş koş koş. Gitti, alabilirsin orada. At bakalım. Gel bir tanem at.
Olmazsa kulağım
Ay, bence de bir de bizim kulaklarımızı düşün anneciğim. <laughs> Yani her bağırdığında kulaklarımız tıkanıyor Talha.
Ama.
Bir onu bir onu oluyor anneciğim. O çok istikrarlı değil yani kardeşin. Ağzını düzelt. Efendim. Çorba? Çocuklara?
Çorba.
Bana? Aa, detoks saatimiz geldi.